Emeklilerimizi tabii ki unutmadık.
Emekli planı netleşiyor. İki kritik açıklama. Bir tarafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması, bir tarafta SGK Başkanı'nın açıklamaları. Bunu SGK Müşaviri Dilek Ete ile birlikte konuşacağız. Önümüzde beklenen bir çalışma. Bu çalışmaya gidilirken emekliler için bir seçim planı programı yapılıyor. SGK'ya kaynak arayışına giriliyor. Neler oluyor, neler bitiyor konuşacağız. Önce günün sıcak gelişmeleriyle başlamak istiyorum. Bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan konut meselesini önce açıklamıştı zaten. Şimdi detayları verdi. %20 kontenjan ayıracaklarını söyledi. Bu 100 bin rakamına denk geliyor. SGK Başkanı şunu söylüyor. Bizim diyor şu anda aktif pasif oranımız 1.60, emeklilik yaşından bahsediyor. Daha önce diyor mesela mezarda emeklilik derdik diyor, 50-55 yaşlarında ölümler olduğunu ifade ediyor. Ama şimdi artık yaşlar 78'e çıktı diyor ortalama ölüm yaşı. EYT'den de emekli olanlar var diyor. Çok ciddi bir rakam eklendi diyor. Yani düşük maaşın sebebini buna yoruyor. SGK'daki dengesizlikleri buna yoruyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın konutlarla ilgili verdiği düzenleme, yaptığı açıklamalar aslında sosyal devlet olmanın bir ilkesi. Doğru buluyorum ve açıkçası desteklenecek bir şey. Ama işin garip tarafı bunun geliş tarihi emeklilerin, şu anki var olan emeklilerin yaşadığı ekonomik zorlukların tam ortasında yapılan bir açıklama. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bizi yönetenlerden beklediğimiz şu anda emeklilerin mutfağındaki yangının söndürülmesi, ekonomik olarak uğradıkları alım gücü kaybının yerine konulması. Çünkü bu konutlar yapılacak, teslim edilecek. Şu anda entübe edilmiş bir emekli var. Dolayısıyla bir an evvel bir seyyanen düzenleme, bir intibak, böyle bir şey olmadığı müddetçe ne oransal bir artış, ne işte emekliler yılı ilan etmek yok, aile yılı ilan etmek, biz size konut için bir rakam ayırdık, işte %20'sini emeklilere ayırıyoruz, bir öncülük yapıyoruz.
O da 2027 Mart'ta, tam seçim yılında. Yani bu ilk seçim yatırımı oldu, öyle söyleyelim şu anda.
Evet, yani onların hepsi belki zaten olması gereken, yıllardır yaşayan, yani 23 yıllık bir iktidarın içerisinde olması gereken bir şeydi. Şimdi böyle sanki bir müjde işi olarak sunduklarında ileriye vadeli bir işlem olabilir ve doğru olabilir. Sosyal devlet olmanın ilkesidir. Zaten Avrupa ülkelerinde çoğunlukla yapılan budur. Ama şu anki bizim beklediğimiz beklentiyi emekli ve emekçinin beklediği açıklamaların karşılığı değil ne yazık ki.
Peki SGK Başkanı'nın bu açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani nereden baksak şeye doğru çıkacak yani biz zar zor maaş ödüyoruz.
Evet.
Durum kötü. Yani şu anda da rakamlar bunlar falan diyecek herhalde. Çünkü daha önce biliyorsunuz Vedat Işıkhan da biz emekli maaşlarını ödeme telaşı içindeyiz gibi bir ifade kullanmıştı. İnsanlar da ya ne denilmek isteniyor diye sormuşlardı. Bir yandan bunları söylüyorsunuz, SGK Başkanı'nın açıklamaları, diğer taraftan Biz emeklilere çalışma yapacağız diyorsunuz. Sonra sessizliğe gömülüyorsunuz. Yani ne oluyor burada? Şimdi tam olarak neyin mesajını verme gayretindeler?
Her biri çıkıyor neredeyse onlara şükredip döneceğiz. Ya emekli aylıklarını da 1-2 ay ödemeyin. Biz hala kendi derdimizin, çaremizin buluruz. Siz yeter ki rahat edin. Siz yeter ki daha çok zenginleşin. Böyle bir cevap istiyorlar herhalde emekliden. Şimdi evet, emeklilik yaşam ömrü uzadı. Bu bir gerçek zaten, inkar edilmez bir şey değil. Ama zaten siz iktidara geldikten çok kısa bir süre sonra, yani 2008'de 5510 sayılı kanunla emeklilik yaşını zaten 65'e çıkardınız. Şimdi bakın, 65 yaşında emekli ettiğiniz birisi için geçmiştekiler emekli oldu. Artık o defter kapandı ve sizin döneminizde çıkan yasaların da bunda etkisi var. Bunun aktüeryal hesabını yaptınız. İşte siyasi olarak seçimde size geri dönüşün hesabını yaptınız. Bunun sonucuna dönüp var olmuş, emekli olmuş kişilere bu faturayı kesemezsiniz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ben EYT'yi yıllarca savundum ama EYT'den dolayı değil, 2019'da hakkımla günümü, yaşımı doldurarak emekli oldum. Şimdi sen bana düşük verdiğin emeklilik için bir şükret diyorsun, iki EYT yasasını çıkardın diyorsun. Ben çıkardım diyorsun. Ben niye bunun faturasını şu an dönüp de bir emekli olarak, günümü, yaşımı doldurmuş bir emekli olarak niye bunun faturasını ödeyeceğim? Bir, o zaman düzgün yönetmiyorsun. Bu kadar açık. Ölüm yaşı doğrudur. 80'leri geçti Murat Bey ama bu bütün dünyada böyle. Yani Türkler daha uzun yaşıyor diye bir şey değil. Sen 65'te beni emekli ediyorsun. Zaten diyorsun ki 78'de öleceksiniz. Bu ne demek? 13 yıl sonra ölüyorsun yani bu maaşı almadan. Ha, geçmişte emekli ettiklerin için konuşuyorsan zaten onlar primlerini ödediler ve senin primleri doğru yönettiğini, doğru şekilde bu finansmanı oluşturduğunu ve aylıkları zaten geçmişte, yani ben 2019'da emekli olurken zaten o tarihte benim 78-80'e kadar yaşayacağımdan yola çıkarak bana bir emekli aylığı ödediğini düşünelim.
Düşünerek.
Kaldı ki benim bizzat arkadaşlarımın arasında da 50'sini görmeden vefat edenler de var. Yani ortalama yaşam ömrü artmış olabilir ama bunları emekli aylıklarıyla karşılaştırmak doğru bir şey değil. Raci Kaya'nın yaptığı açıklama, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı'nın yaptığı açıklama açıkçası hem üzücü hem de çok içeriği doğruluk payı yok. 1.6 olması sebebi kayıt dışını bugüne kadar çözememeleri. Sosyal Güvenlik Kurumu olarak yeteri kadar denetim yapıp primleri toplayamamaları bunun nedeni. Vatandaş değil, emekli hiç değil.
Siz de geçen hafta bir canlı yayın yapmıştık. Orada daha ortada bir şey yokken emekli izleyicilerimize sormuştuk. Bir çalışma bekliyor musunuz diye. Vedat Işıkhan'ın açıklaması olmasına rağmen izleyicilerimiz yani bu konuda herhalde öngörü sahibi. Orada %60'ın üzerinde beklemiyorum cevabı çıkmıştı. Yani Işıkhan'ın açıklaması olmasına rağmen şimdi bu açıklamayla birlikte Ne oldu? O çalışmada sönük mü kalacak yani bu anlamda?
Yuvarlayarak söylüyorum, küsuratları dışında tutuyorum. 16 milyon Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan dul ve yetim aylıklarıyla birlikte emekli aylığı ödenen kesim var. Bunların her birinin yanında bir kişi olsa, eşleri olsa toplam 32-33 milyondan bahsediyoruz. Nüfusumuz zaten 83 milyon. Çocukları da işin içine kattığınızda, herkesi işin içine kattığınızda. Şimdi 35 milyona yakın bir kesimi seçime de ne zaman takvim belli değil ama en kötü ihtimalle Mayıs 2028. Dolayısıyla o tarihe kadar eğer bu kadar oy alacağınız kapasitesi yüksek bir kesimi, iktidarı muhalefeti, onların beklediği ya da olması gereken rakamı vermezseniz bu kişilerin susmasını beklemeyin. Açlık sofuluğu bozar. Bir gün şükredersiniz, iki gün şükredersiniz. Üçüncü gün bu tepkiyi dışarı taşırsınız. Tepkinizi sokağa taşırsınız. Bin tane bunun cevabı var. O yüzden bu Ocak ayı geldiğinde tüm emeklilere enflasyon farkı dışında seyyanen bir farkı verme konusunda Sayın Vedat Işıkhan'ın geçmişte yaptığı açıklamalar gibi bir açıklama yapıp emeklilerle ilgili yaptığı çalışmayı bitirip biz emeklilere şöyle bir düzenleme yaptık, şöyle bir artış yapıyoruz enflasyon farkı dışında deyip bir açıklama ile karşımıza çıkmasını bekliyoruz.
Bu konut meselesinden sonra yine bir kamuoyu yoklaması yapacaklar emeklilerle ilgili. Bu tam da yani ocağa yaklaşırken böyle şeyler geliyor. Tam işte insanların beklentileri yükselmişken o kamuoyu yoklamasına göre mi yine bir pozisyon alacaklarını bekliyorsunuz? Yani hani ne yapılırsa yapılsın ben yine orada cebine girecek, hemen cebine girecek bir parayı beklediğini düşünüyorum emeklinin. Çoğunluğu bu durumda.
Şimdi bu konutlarla ilgili içeriğine bakarsanız aslında birincisi diyor ki kendi üzerinize bir konut olmayacak, öyle değil mi?
Olmayacak. Evet.
Şimdi Türkiye'deki ev sahipliği oranına baktığımızda aslında toplam emeklilerin %51'e yakını zaten var olan evleri var. Yani emeklilerin %51'i kendi ev sahibi. Bunların bir kısmını o rakamın 51'in içine katmıyorlar. Mesela diyelim ki benim eşimin evi var, ikimiz de emekliyiz. Benim üzerime bir ev kayıtlı değilse eşimin evi sayılıyor.
Hı hı.
Aslında ben de bir yerde ev sahibi gibiyim. Yani onunla birlikte aynı konutta yaşıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Bu yapılan program ancak emeklilere değil, bundan sonra emekli olacakları. Yani daha henüz 40'lı yaşlarında olanları belki etkiler. Var olan emeklilerin zaten kendilerine ait bir konutları eşten ya da kendilerine var.
Hı.
Geçmişte bu şekilde bir emekli aylığı olmadığı için 2008'de bu iktidarla bir değişiklik oldu. Geçmişte insanlar ikramiyeleriyle, kıdem tazminatlarıyla ev alabiliyorlardı, araba alabiliyorlardı.
O nesil hala devam ediyor. Yani toplam emekliler içerisinde onların sayısı daha fazla. Dul ve yetimler de aynı şekilde. Geçmişte annelerinden babalarından kalmış konutlarla, gayrimenkullerle devam ediyorlar. O yüzden bu yaptıkları konut projesinin şu anki var olan 16 milyon dul ve yetimlerle birlikteki emekliye katkısı minimum. Dolayısıyla oradan onlara bir oy devşirmesini beklemek bana göre doğru değil. Bu ancak bundan sonraki kesimi etkiler. Kaldı ki bakın, konut yapılacak, teslim edilecek, ev sahibi olacaksınız, hepsi tamam.
2027.
Ben yarın pazara gideceğim, cumartesi. Ben pazarda ne harcayacağım? Ben emekliyim, şu an onu düşünüyorum. Zaten ölüm yaşım da belliymiş 78, ortalama 78 diyor. Ben bir ay sonrasını, 2 ay sonrasını, 3 ay sonrasını düşünüyorum. Bu kredi kartı borçlarını nasıl ödeyeceğim, nasıl hayatımı devam edeceğim, banka promosyonları artar da oradan 3-5 kuruş elde edebilir miyim? Emekliyi daha anlayamamışlar. Emeklinin cebinde para yok ki 3 sene sonra teslim olacak evin planını, programını yapsın. Daha henüz emeklinin ne düşündüğünün farkında değiller. O kadar uzaklar emekliden.